Ekşi mayamız hazır. Gördüğünüz gibi ilk defa yaptım. Gelin bu süreci gün gün birlikte izleyelim. Ondan sonra anlatacaklarım var. Birçok arkadaş ekmek tarifi yapmamı önerdi. Bunlardan biri de Salih Hanım'dı. Salih Hanım'a ekmek tariflerinin YouTube'da çok olduğunu anlatınca o zaman sen de ekşi maya yap dedi ve bana ekşi mayanın nasıl yapıldığını anlattı. Anladığım kadarıyla ben de size ekşi maya yapmaya çalışacağım. Ekşi maya yapması beş altı gün sürüyor ama kullanması yüzlerce yılı bulabiliyor. Öyle ki kimi evlerde üç yüz dört yüz yıllık ekşi maya bulunabiliyor. Bu ekşi mayanın İtalya'da da bir geleneği varmış. Anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım videonun ilerleyen dakikalarında. Şimdi bu basit işlemimize başlayalım. İlk eksiğim sarı bez. Sarı bezimi getirdim. Bir de lastik lazım bana ya da bir ip bağlamak için. Siz ip de kullanabilirsiniz. Kolları sıvayayım. Çok önemli bir iş yapacağım çünkü çok böyle zahmetli bir iş olacak. Önce böyle bir kavanoz ya da bir bardak bulmamız gerekiyor. İkincisi Salih ablamın dediğine göre bir çay bardağı ya da yarım bardak su demişti. Bu suyun özelliği kettle'da kaynamış soğumuş bir su. Çeşme suyu veya satın aldığımız damacana sulardan kullanmamıza gerek yok. Şimdi yapmam gereken bu suya un ekleyeceğim. Bir kaşık un ekliyorum. Evet, bunu karıştıracağım. Bu da bir hamur oldu aslında. Ama cıvık bir hamur. Çok cıvık olmayacak, sulu olmayacak. Bir yarım kaşık daha ekliyorum. Çünkü bu işten benim ağzım yandı. Biliyorsunuz bu hamur hazırlama işlerinden. Topak topak olmamasına dikkat ediyorum ama. Bir de tepede yüzen un var. Bu hala cıvık. Bir yarım kaşık daha un katacağım. Bunun krep hamuru kıvamında olması gerekiyor. Muhtemelen bir kaşık da koysam alacak da azar azar ekleyip kıvamı bulmaya çalışacağım. Biraz biraz oldu gibi. Bir buçuk, iki, iki kaşık oldu. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. İki buçuk kaşık unu geçtik. Galiba istediğim kıvama geldim. Bence bu kıvam tamamdır. Un ve su var sadece bunun içinde. Tuza gerek yok. Başka hiçbir şeye gerek yok. Görünüyor mu bak? Hop.
Yapacağımız bütün işlem bu. Şimdi sırada bunun ağzını kapatmak var. Ağzını bir bezle kapat dedi bana. Sıkıca da bağla. Hop. Sıkıca da bağladım. Aa, çok şirin oldu ha. Şimdi yapacağım şey bunu mutfağın köhne, karanlık bir köşesinde saklamak. Yarın gelip bunu açacağız. İkinci işlemimizi yapacağız. O işlemi belki de beş altı gün sürdüreceğiz. Ta ki mayamız olana kadar. Aradan bir gün geçti. Bugün üç Nisan iki bin yirmi. Kapağını açıyorum. Lastiğimizi çıkartalım. Fırlamasın. Su üste çıkmış. Hamur, un aşağı çökmüş. Bunu hiç karıştırmadan suyunu dökeceğim. Bunu bir çorbada kullanabilirmişiz. Ama ben çorba yapmıyorum. Hamurun da bir kısmını atacağız. Kıvamı böyle. Yarısını at demişti galiba. Ama o kadar atmaya kıyamayacağım ben. Evet, biraz yoğunlaşmış hamurumuz. Bu sefer önce un ekleyeceğim, sonra suyunu ekleyeceğim. Bir kaşık un ekleyeceğim. Yarım çay bardağını ekledim. Kıvama göre kalan suyu da ekleyebilirim. Tekrar kaşıkla yoğuruyorum. Unu yedireceğim. Daha koyu olacak demişti. Bana tarifi anlatan Salih ablam bu işlerde usta. Mutfakla uğraşmayı seviyor. Yarım kaşık daha un eklemek istiyorum. Kıvamı biraz daha koyu olsun dedi. Gözümde canlanan kıvamdan bir tık cıvık geldi. Koyu en azından kaşıkta kalıyor. Bence bu kadar yeter. Dün pişman olduğum bir şeyi bugün yapmak istiyorum. Keşke iki kat yapsaydım demiştim dün. Bağladıktan sonra görüşürüz. Efendim merhabalar. Ekşi Maya bültenimize hoş geldiniz. Günlerden dört Nisan iki bin yirmi saatlerimiz, saat kullanmıyoruz ama yirmi otuz civarı. Her akşam bu saatte Ekşi Maya bültenimize bekliyoruz efendim. Şimdi sırada günün mayası var. Muhtar Kurt ekşi maya yapmaya karar verdi. Ekşi mayanın üçüncü günü ve merakla bezimizi açıyoruz. Mayamız biraz köpürmüş. Bu beklenen bir durum. Bunun yarısını atacağız efendim. Bayağı köpük köpük bir şey olmuş. Bayağı bayağı kabardı ya. Mayamız bence doğru yolda ilerliyor. Anladığım kadarıyla bunun boyunu geçebilir. Bir yemek kaşığı un ekliyorum tekrardan. Bu arada umarım sirke kokmuyorumdur. Biraz önce kelle paça yedim. Şöyle biraz su ekliyorum. Bu su kaynamış ve soğumuş su. Maya için uygun olan su bu suymuş. Bence bu oldu. Galiba bunu iki kat yapmam daha iyi oldu. Önceki gün çünkü en ufak bir kabarma olmamıştı. Ne gibi ya? Tutkal gibi bir şey oldu bu ya. Kıvamı böyle.
Şimdi kavanozu kırarsam güzel olacak. Evet, bu tamam. Sarı bez, sarı bez, sarı bez. Başlık parası istemezsin umarım. Bu lastik de var ya, iyi denk geldi ha. Yoksa her akşam ip bağla, ip çöz. İpi kes. Çok da şirin oluyor böyle. Sarı bez, sarı bez, sarı bez. Düt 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 düt. dört Nisan'ı da, yani üçüncü günü de böylece geçmiş oldu. Uy, terledim ha. Ekşi Maya bültenimizin dördüncü gününe hoş geldiniz. beş Nisan iki bin yirmi dördüncü gün saatlerimiz yok biliyorsunuz. Bu sefer sağ kola bakıyorum, orada da yok. O yüzden ben size dokuz olduğunu söyleyeyim, siz bana inanın. Kolları sıvayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle yaparsam kendiliğinden açılacak. Aa, yapışmış. Değişik bir şey olmuş. İncecik bir tabaka su var. Biraz kabarmalar var. Değişik bir şeyler var yani. Topaklaşma acaba. Dün iyi karıştırmadım mı acaba? Şuradaki beyazlığı görüyor musunuz? Yarısını atacağım. Yine dün olduğu gibi erimiş kaşar kıvamında bir şey olmuş bu. Suyunu önce süzseydim ya. Evet, suyu üste çıkmış. İki gündür çıkmıyordu. Şuradan bir kaşık daha atayım. Bir kaşık daha atayım. Acaba az mı atmak lazım? Bir kaşık un daha ekleyeceğim. Yani topu topu alacağım bir lokma ekşi maya için toplamda yarım kilo herhalde harcamış olacağım. Oo, karıştıralım. Aa, su ekleyeceğiz buna. Şöyle yarım bardak kaynamış, soğumuş suyumuz. Bakıyorum, yarım bardak. Hı, bak şimdi ekşi kokuyor. Nasıl bir ekşi desem, boza ekşisi gibi bir şey kokuyor. Boza gibi bir şey kokuyor. Evet, boza geldi aklıma. Bak boza. Vay be. Leblebi, leblebi tarçınlı böyle. Aa vallahi şöyle bir yarım kaşık daha ekledim. Biraz katı olsun. Bir tık daha kıvamı koyulaştı. Bunun kıvamı gene biraz cıvık ama ya emin de olamıyorum. Şimdi ilk defa yaptığım için belki de doğru yapıyorum. Ben görmeden anlamıyorum çoğu şeyi de, o yüzden biri yaparken görmem lazım. Yoksa biri anlatınca buradan giriyor, buradan çıkıyor. Salih ablayı üç kere aradım ben bunun için. Ve hala da anlamış değilim yani. Tamam bence. Çevir. Hop. altı Nisan iki bin yirmi, yani beşinci gün. Köpük köpük, köpük köpük olmuş. Netlik yapsan çok güzel olur ama yapmazsan. Sonra telefon diye satıyorlar seni işte. Su az var. Aa, böyle güzel dökülüyor. Dur tamam. Bir kısmını döküyoruz. Tamam. Bugün az dökeceğim. Kara gözlerinden yaş düşünce.
Yaklaşık bir kaşık daha koydum. Dün bir buçuk koymuştum. Bugün de birden biraz fazla koyayım. Ama biraz da su koyacağız değil mi buna? Azıcık koyalım. Sonra gerekirse gene ekleriz. Bu kıvam daha iyi olacak bence. Ötekileri çok çabuk oluyor. İyice karıştırayım bugün mikser gibi. Mikser, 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 mikser. Aman mikser canım mikser. Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme gülüm, bahçende güllerim biter. Yollarıma taş koysalar döneceğim gözlerinden, yaşlarını sileceğim. Bu şarkı hangi filmdendi biliyor musunuz? Grubun adı Badem. Şarkının adı Sen Ağlama. <sighs> Sınav filminin soundtrack. İsmail Hacıoğlu'nun oynadığı bir filmdi. Aklımda sadece annesine üzülen İsmail Hacıoğlu'nun bu şarkıda ağladığı sahne var. Annesi kanser gibi bir şeydi galiba. Bugün de bitti. Şarkı beni etkiliyor. Bazı şarkılar insanları etkiler. Modu ne olursa olsun düşürür. Kafasının arkasında, yani bilinçaltında sakladığı ve adını koyamadığı hüzünleri ortaya çıkarır. Üzülürsün ama neye üzüldüğünü bilmezsin. Kimisi kaderine üzülür, kimisi dile getiremediği hayallerine. O yüzden bazı şarkıları çok az dinlemek lazım. Vay vay vay. Arkadaşımızın başını da bağladık. Bunu yine yirmi dört saatliğine köhne bir yere saklayacağım. Ekşi mayaya devam. Belki oldu bile ama anlamadığım için çalışmaları devam ediyorum. Bu arada bez de mahvoldu. Oo, köpük köpük olmuş. yedi Nisan iki bin yirmi. Saatlerimiz yaklaşık olarak dokuz buçuk. Bugün işlerden dolayı çok geç geldim. Biraz şuradan fazlasını alıyorum. Görüyorsunuz kıvamı. Bugün çok fazla almayacağım. Bir kaşık kadar alacağım. Önce bir kaşık ekliyorum. Kaynamış suyumuzdan ekleyelim. Bilmeyen de der ki muhtar ameliyat yapıyor. Çok konuşmayacağım. Bir kaşık daha ekleyecektim.
Bunu çoğaltmam lazım. Un da bitecek ya. Biraz daha hamura benzettim ben bunu. Normalde ekşi mayayla bu ekşi mayayla ekmek de yapacaktım. Ama Adem Gümüş'ün kanalına montajladığım ekşi mayalı ekmek tarifini görünce bu eziyetten vazgeçtim. Maalesef zamanım yok. Mesaiden arta kalan saatlerimde ne yapabilirsem onu yapıyorum YouTube kanalım için. Yani bütün kişisel zamanlarımı YouTube'a harcıyorum aslında. Ama maalesef bir dikiş tutturamadım. İstediğim gibi bir tempo yakalayamadım izlenme oranlarında. Bu tempoyla gidersem zaten boşa çalışıyorum. Kıvam hala biraz cıvık gibi ama artık biraz katılaşması lazım. Evet, bu daha iyi. Kavanozun yarısına kadar geldik. Dön gel, dön gel, alışamam yokluğuna. Affet dön gel. Bugünkü şeklimiz de bu. sekiz Nisan'a geçelim. Bu bezden artık hayır gelmez. sekiz Nisan'a gelmiş bulunmaktayız. Saatlerimiz yine sekiz otuz civarı. Bu maya köpür köpür. Artık bu maya bence oldu. Bugün son kez işlem yapmayı düşünüyorum. Bir kaşık kadar. Oo. Heh. Kavanozu kirletmeden bir kaşık daha atacağım. Köpüklü yerlere atıyorum. Niye bilmiyorum yani. İyi bir şey mi yapıyorum onu da bilmiyorum. Sonra altı akşamdır yaptığım şeyi yapıyorum. Bir kaşık un ekledim. Biraz su ekledim ve karıştırıyorum tabii ki. Şu unu dağıtalım. Topaklaşmadan. Ekşi kokuyor ama maya kokuyor mu bilmiyorum. Biraz daha un katacağım. Biraz daha su katacağım. Tamam. O saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı? O saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı? Vay arkadaş. Bak Twitter'a vay arkadaş yazdım mı? Aha böyle bir tepkidir ha. Bir gün size şiveli bir tarif hazırlamayı düşünüyorum. Ama her seferinde unutuyorum. Gerçi bundan sonra tarif hazırlar mıyım onu da bilmiyorum. Kafada kaç tilki var bilmiyorum da. Bir saniyelik şeyi otuz saniyede yapamadım.
Siz yedi günlük maceramı izlerken ben de kendime kahve hazırladım. Dedim ya, sabahın körüsü. Şarkılı, türkülü, bazen keyifli, bazen keyifsiz. Tam yedi gün geçti. Ardından ekşi mayamız hazır. Böyle köpük köpük olup ekşi, çok ince bir ekşi kokusu olduktan sonra mayamız kullanmaya hazır. Şimdi bundan ekmek yapmak istediğiniz zaman yarısını kullanıyorsunuz, kalan yarısını da besliyorsunuz. Besleme işlemi de aynı bu yedi gün boyunca yaptığım gibi biraz un, biraz su. Ben biraz suyu fazla kullanmış olabilirim. O yüzden gelen tavsiyeler üzerine bir iki yemek kaşığı su kullanmanız yeterli. Yani hamurun kıvamını tutacak kadar su kullanın. Eğer kullanmayacaksanız da bunu böyle kapağını sıkıca kapatıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Arada bir beslemeniz gerekecek. Haftada bir, on günde bir bu mayayı yaşatmak gerek. Gelelim ekşi mayanın geleneksel öyküsüne. Bazı kültürlerde, mesela İtalya'da ekşi maya genç kızların çeyizlerine konurmuş. Evlenirken, evden ayrılırken ekşi mayasıyla birlikte gidermiş. O yüzden bu ekşi mayalar yüzyıllarca nesilden nesile aktarılırmış. Kıymeti de oradan geliyor. Genç kızın bu ekşi mayaya verdiği önem ise sembolik bir önemdir. Aileye verdiği önemi de gösterir. Cümleyi toparlayamadım ama anladınız galiba. Sokağa çıkma yasağı var ya, hava da çok güzel. Camlar da silinmeli. Ekşi mayayla ekmek yapmak isteyenler içinse açıklamaya Adem Gümüş'ün kanalından en ince ayrıntılarıyla hazırlanmış bir ekşi maya tarifimiz var. Onun linkini bırakıyorum. Gününüz güzel olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip yanmasaydım. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim.